İsrail anlaşmayı bozdu, Gazze'ye yeni bir saldırı başlattı. Ateşkes anlaşmasını ihlal eden İsrail ordusunun Gazze'ye yönelik hava saldırılarında yüzlerce sivil hayatını kaybetti. Edinilen güncel verilere göre kadın ve çocukların da aralarında bulunduğu en az üç yüz otuz kişi yaşamını yitirdi. Ayrıca Hamas kaynaklarınca İsrail'in gece boyunca düzenlediği saldırılarda Gazze İçişleri Bakanı Mahmud Ebu Vatfa'nın öldürüldüğü iddia edildi. Hamas açıklamasında Netanyahu ve hükümeti Gazze'deki savunmasız sivillere yönelik savaşı yeniden başlattı. Ateşkes anlaşmasını tek taraflı bozdu ifadelerini kullandı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na acil toplanması çağrısı yaptı. Beyaz Saray ise A B D'ye danışıldığını açıklarken bilgimiz vardı, kıyamet kopacak açıklamasında bulundu. Netanyahu, Hamas'ın rehineleri serbest bırakmayı reddettiğini iddia ederek İsrail bundan sonra Hamas'a karşı artan askeri güçle hareket edecektir dedi. Saldırıyı meşrulaştırmaya çalışan İsrail yetkilileri operasyonun süresiz olduğunu ve daha da genişleyebileceğini açıkladı. İsrail'in Birleşmiş Milletler Büyükelçisi de yaptığı açıklamada saldırıların süreceğini belirterek düşmanlarımıza karşı merhamet göstermeyeceğiz ifadelerini kullandı. Bu saldırılar on dokuz Ocak'ta yürürlüğe giren ateşkesin en büyük ihlali olurken Ramazan ayında gerçekleşmesi Filistin halkına yönelik zulmün boyutunu bir kez daha gözler önüne serdi.